Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıfın beşinci ünitesi doğa ve çevre. Son derece kolay bizim için. Aslında biraz sohbet tadında bir ünite. Günlük hayatta çok iç içe bir ünite. Biraz doğada kimya ile ilgili neler var? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki biraz çevre sorunlarından bahsedeceğiz. Bu ünitenin iki tane temel başlığı var. Birincisi su ve hayat. Suyun bizim için ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Su hayat. Ve e, yeryüzündeki su kaynaklarından, bu kaynakların dağılımından bahsedeceğiz. Ve tabii ki e, bu konuya girdiğimiz zaman su tasarrufundan bahsedeceğiz. Bireysel anlamda bizlere su tasarrufu için neler düşer, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları bir kez daha tekrar edeceğiz ama eminim hepiniz bu konuyu zaten biliyorsunuz ve uyguluyorsunuzdur. Aynı zamanda biraz çevreden bahsedeceğiz. Çevre sorunlarından bahsedeceğiz. E, bu konuda bizler neler yapabiliriz? Bizlere neler düşer? Bunlardan bahsedeceğiz. Çok kısa bir ünite olacak. Çok kolay bir ünite olacak. Eminim hepimiz çok rahat anlayacağız bunu. Eksiklerimiz olursa da yine efendim video anlatım föylerimizi takip ederekten eksiklerimizi tamamlayacağız ve kolaylıkla testlerimizi çözeceğiz. Hepinize başarılar dilerim.